Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye'de nefesler tutuldu ve altın kupaya sadece birkaç gün kaldı. Dört isim altın ceket giyerek yarı final ve final oynamak için mücadele edecek. Peki siz bu sekiz isimden kimin şampiyon olmasını istiyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım hangi ismin destekçisi ve seveni daha fazla? İlk ceket oyununda esnaf lokantası yemeklerini yapacaklar. İlk oyunu Sergen kazansın diye esnaf yemekleri verildiği bazı izleyiciler tarafından iddia edildi. Sergen'e MasterChef'te sizce torpil yapılıyor mu? Sergen ve Dilara'nın diğer yarışmacılara göre şefler tarafından daha fazla desteklendiğini düşünen herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Biz ilk altın önlüğü Çağatay ya da Hasan'dan birinin kazanacağını düşünüyoruz. Tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Masterchef ve Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala